Evet sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Güzel bir güne başladık. Güneşli bir güne. Ve bugünü güzelleştiren başka bir olay daha var. Ne bu? Yeni sobamız. Peki nereden geldi? Buradan Umut'cuma ve değerli annesine çok teşekkür ediyorum. Ev hediyesi olarak bize bir soba <laughs> gönderdiler. Sağ olsunlar. Böyle ekipmanları, altı, kolası, ıvırı zıvırı hepsiyle birlikte geldi. Hadi beraber kutu açılışı yapalım mı? Tamam, kutuyu açtık, bitti. <laughs> Devam artık içeride. Eski sobayı bir sökeyim, çıkartayım. Yerini hazırlayayım. Kurulumda görüşelim. Ve evet dostlar. Yeni sobamıza bir hayırlı olsun alırım. Nasıl, yakışmış mı? Vallahi şu borulardan bayağı bir uğraştım. Şu aradaki elle kesilmiş. Ondan uyumsuzluk sağlıyor. Bir tane en ufak ara parça aldım şöyle boru. Meyilli gidiyor biraz ama şimdilik idare eder. Aslında onu söküp bir tane yarım boruyla da denk getirebilirim. Ama şimdilik iyi oldu. Bu arada yani bir saçmalıktan daha bahsedeyim. Şu ufacık boru otuz lira olmuş dostlar. Şu kadar. Yani yirmi beş santimin bir karışım kadar. Saçma sapan olaylar yaşanıyor memlekette. Olur neyse. Konumuz soba. Şöyle içini de hazırladım. Akşam için direkt yanmaya hazır. Kapağını da kapatalım. Şöyle kuzine bölümünü de açalım. İçinden bir tane tepsi geldi. Bu da çok iyi oldu. Bu arada kuzine soba kullanımları ile ilgili birkaç bilgi de vereyim madem. Dostlar şimdi şu kuzine üstünde olan şu buton e, borudan sonraki, yani şu bölümden havayı kesiyor. Yani fırında bir şey pişireceğiniz zaman bunun kapalı kalması avantajınıza, çünkü yukarıdan gelen hava bu içerideki boşluktan dolaşıyor, altından tekrar dolaşıyor, işte boruya gidiyor vesaire. Öyle bir döngü oluşturuyor. He yok, fırında bir şey pişirmeyeceğim, bu taraftan da sıcak gelsin diyorsanız bunu açık konuma getireceksiniz. Buradaki kapaklar açılacak ve sıcaklık bu saca ulaşacak. Bir de kuzinenin içinde şöyle bir durum var. Nasıl göstereyim, şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şurada bir tane ufak kapak var.
Bu kapağı açarak pişirdiğiniz şeyin kokusunu bacaya verebilirsiniz. Yani evin içine yayılmasını engelleyebilirsiniz. Bu da böyle bir bilgi. Üstü böyle telli iki katlı olması güzel. Zaten Çalışkan bu bölgede bayağı revaçta olan bir marka. Sağlam, dayanıklı. Şu alttaki zaten ana havalandırma e, demiri. Bu çektiğinizde alt havalandırma açık. Baktınız çok yanıyor. Biraz kısarsınız. Kömür yakıyorsunuz, tamamen söndürmek isterseniz de tamamen kapatırsınız. Ama ilk yakarken mutlaka açık olmalı. Tabii üst havalandırma da o şekilde. Sobalarda ateşi bu şekilde kontrol ediyoruz. Malum birçoğunuz belki hayatınızda hiç <laughs> soba kullanmadı. Çünkü konuşuyorum arada bazı değerli takipçilerimize. Hiç soba gereksinimini duymamış. Ama işte köye göç edeceksiniz, köye göç etmeyeceksiniz bile bulunduğunuz yerde artık elektrikle ısınmak imkansız hale geldi. Doğalgaz da zaten öyle, keza daha da kötü hale gelecek. Yine kurtarıcımız soba olacak. Kuzinelerin artı avantajı da işte aynı zamanda üstünüze suyunuzu kaynatın. Güğümde, güğümümüzde. Burada bu arada alacağım üstüne. Yemeğinizi yapın, fırınınızda ekmeğinizi vesaire pişirin, başka yemekler yapın. Yani aynı anda üç dört iş yapabilirsiniz. Bunun ayrı artı bir güzelliği daha var. Şurada ızgara bölümleri var, yani şöyle desenli bölümler var. Daha düşük sıcaklıklarda pişmesini istediğiniz pilav gibi yemeklerinizi burada yavaş yavaş pişirebilirsiniz ya da burada ekmek kızartabilirsiniz. Ateşin durumuna göre. Daha böyle dışa çıtır ekmekler istiyorsanız ateşe yani şu tarafa doğru yaklaştırmanız lazım. Şuraya yine işte yukarıdan saplı çaydanlık vesaire kapağı kaldırıp direkt oturtturabilirsiniz. Daha çabuk ısınmasını sağlayabilirsiniz. Böyle birçok özelliği olan güzel bir alet. Tekrar ediyorum. Umut'cum ve annesine teşekkür ederim. Kesenize bereket. Bize de hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şimdi odunlarım bitti. Biraz odun hazırlayayım. Geleyim. Dışarıdaki işler bitti. Yeni sobamızı yaktım. Ondan sonra dostlar <laughs> dün diğer sobayla finalini yaptım yemeği. Bugün bu yeni sobayla ısıtıyorum. Bunu kapağı geçmiş sıkayım bari. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama dün eski sobada yapmıştım onu. Bugün burada ısıtıyorum. Şurada da sağlıksız zaman adıl yapıyorum. Ne yapayım? Yanına. Ondan sonra güğümümüz zaten olmazsa olmaz. Sıcaklığı gayet güzel. Diğer sobaya göre tabii kat kat daha iyi. Diğer sobada Isınıyor çok yakarsan. Ama biraz böyle yavaşladığı zaman soğuyordu içerisi. Bakalım testlerimiz devam ediyor. <laughs> Önümüzdeki günlerde neler olacak. Sevgili Bi Yaşamın değerli takipçileri, hepinize günaydın diyeceğim de akşam oldu, güneş batıyor, ne günaydın. <laughs> Neredeyiz bugün dostlar? Sarsala koyundayız. Balık tutmaya çalışıyoruz. Ama tuttuk. Denizi kuruttuk değil mi abi? <laughs> Kamera arkasında sevdiğim bir abim var. Ama kim olduğunu açıklamayacağım. Biraz ekmek de attık böyle. En azından tutamasak da yemleyelim diye. Gelen giden yok. Güneş de batmak üzere şöyle tepelerin ardından. Ama güzel, keyifli bir gün. Hava esiyordu bugün. Rüzgar kırk beş elli kilometreye kadar ulaştı. Şimdi hafif hafif daha devam ediyor. Neyse ben şu oltayı biraz toplayayım. <laughs> Rüzgardan iyice açıldı. Şimdi dostlar, fidan ekimlerimizi yaptık. İsmini vermediğim güzel abimle <laughs> Gökova'ya doğru gidiyoruz. Aslında Gökova'nın içinden geçtik, şimdi sahil tarafına iniyoruz. Bakalım bugün de balıkları besleyip mi geri geleceğiz, yoksa bir şeyler tutabileceğiz mi az sonra. Ve deniz kenarına geldik yine dostlar. Şubat'ın on biri. Hava yaklaşık on sekiz yirmi derece var. Hafif rüzgar da var ama olsun. Yaklaşık bir buçuk yıl, iki yıl önceki videolarda buraya getirmiştim sizi. Gezdirmiştim bu yol boyunu. Hatta şu arkadaki dağlardan böyle motorla geçmiştik. Tepeleri, zirveleri tırmanmıştık. O bölümleri hatırlayanlar varsa bir böyle beğene basabilirler. Hatırlamayanlar da beğene basarlarsa <laughs> seviniriz. Şu suyun güzelliğine bakar mısınız dostlar? Şimdi biz olta atacağız. Bakalım bugün nasibimizde bir şey çıkacak mı? Şöyle balıktan önce sizinle bir çevre gezisine çıkalım dedim dostlar. Buralara da dediğim gibi daha önce motorla girmiştim. Çok güzel yerler vardı. Hatta şu ilerideki kayanın üstünde mi video çekmiştik tam hatırlamıyorum. Bir bakalım oralar ne alemde. Hep birlikte görelim. Bakalım bir sonraki bölümde belki burada bir kamp yaparız. Bugün keşfe geldik öyle, hem de işte biraz balık tutalım diye.
Burası bence çadır için gayet ideal. Kapısını da şuraya doğru koyarız. Sabah kalktığımızda böyle bir manzara bizi karşılar. Bence hoş olur. Biraz daha ileri gidelim. Şöyle şuraya doğru da girsek nasıl olur? Gerçi Şubat'ta olduğumuz için buralar gece bayağı serin olur. Yazın iyi de öyle gölgelik. Ee, bastığım kayanın altı boşluk. Ben burada en iyisi fazla dolaşmayayım. Her an aşağıda bulabiliriz kendimizi. Şimdi şöyle gölgelik alandan sizi güneşli alana doğru bir getireyim dostlar. Şuradaki ağacın güzelliğine bakar mısınız? Tam böyle akşam güneşi de vuruyor. Efsane bir hava var. Mis gibi oksijen. Bakalım buralarda daha neler varmış. Aslında bu bölgede tarihi bir şeyler olabilir toprağın altında. Çünkü bu bitkileri az çok bilenler bilir. Böyle oksitlenmiş toprakta daha çok çıkarlar. Bazı taş kalıntıları var. Tabii daha sonra bunlar düzenlenmiş burada yaşayanlar tarafından ama eminim ki <laughs> bu toprağın altında bir tarih yatıyor zaten. Ülkemizin her köşesi olduğu gibi burası da binlerce yıldır büyük medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir bölge. Yolda da yeni bazı kalıntılar bulmuşlar. Kazıları yapılıyordu. Biliyorsunuz tarihi, arkeolojiye, mitolojiye ilgiliyim. Böyle alanları görünce direkt dikkatimi çekiyor. Çünkü ne kadar arkeolojik alan gezdiysem, tarihi alan gezdiysem bu bitkilerle karşılaştım. Durup dururken çıkan bitkiler değil bunlar. Şöyle gidelim.
İleride oturanlar var. Zaten bu yol böyle gidiyor. Biz buradan geri dönelim. Bir de diğer tarafa doğru bir gideyim. Kumsala doğru ineyim. O tarafları göstereyim size. Ve oltamız takıldı. <laughs> Şimdi bir operasyonla dalıp çıkarmayı deneyeceğiz. Dalmışken de bari zıpkınla avlanırız. <laughs> Bakalım neler olacak. Bu arada şu kayanın altını da göstereyim size. Baksanıza dostlar. Üst taraf şöyle düz gözüküyor ama altı baya baya bir oyuk. Yani sakat yerler. Ne zaman çökeceği belli değil. İlk önce olta kurtarma operasyonumuz başlıyor. Daha sonrasında gerçekten denizde balık var mı yok mu testini yapmış olacağız. Hazırlıklar tamamlanıyor. Bakalım ne olacak. Alışımız başladı. Oltanın ucu burada. Bakalım yemi ve oltayı kurtarabileceğiz mi? Kurtuldu mu? Denizde balık varmış. Yanına gelmek gerekiyormuş. Görüyor musunuz? Tabak gibi bir çupra. Hala yaşıyor. Tam zaten aslında saplanmamış. İki tarafından girmiş. Evet. Akşam yemeğimizi bir kısmı çıktı. Bu arada dostlar <laughs> tuttuğumuz balığa çupra dedim galiba. Arada şimdi hatırlamıyorum da. Biraz daha inceleyince karagöz olduğunu fark ettim. Gözleri de kara kara. Bir daha, bir daha bakalım size. Yani uzaktan görünce çupra diye çıktı ağzımdan. Onu da düzeltmiş olalım. Ve ikinci tur için suya dalındı. Bakalım bu sefer denizden nasibimize ne çıkacak? Heyecanla bekliyoruz. Ümidimiz ahtapot. Birkaç tane görmüş ama çok küçüklerdi diyor. Avlamaya değmezdi dedi. Balıktan anlayan dostlar. Biz şimdi oltayla bu sahte yemlerle at çek yap, yapıyoruz. Yaparak avlanmaya çalışıyoruz. Şöyle soldan itibaren hangisi hangi balığa hangi zamanlarda işe yarar bilgisi olan varsa paylaşabilirim. Bunlar silikon olanlar. Bir de diğer taraftakilere bakalım. Bunlar da böyle sert parlaklar.
Evet, nerede kalmıştık? İşte bunlar da parlak olanlar. İşte soldan sağa sayı verirseniz bu bu işe yarar. Bu zamanlarda kullanılır falan gibi bilgi verirseniz seviniriz. Biz de daha yeni öğrenmeye çalışıyoruz. Deminden beri atıp taktırdığımız yem de bu. Şimdi bunu çıkartacağım. Silikon yem takacağım. Hadi bakalım bahtımıza bir şey çıkacak mı? Oltada yine şansımız tutmadı dostlar. Güneş batmak üzere. Gerçi tam akşam suyu şimdi. Ve alan çok kayalık olduğu için sürekli takılıyor. O yüzden bugünkü olta maceramızı burada bitiriyoruz. Şimdi bizim balık adam daha dolaşıyor. <laughs> Ha, çıkmış kıyıya. Videoyu da kapatalım dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.